Şimdi demans hastalarının yakınlarına kötü söz söylemesi derken ne demek istiyoruz? Bunun ucu nereye varır? Şimdi erken evrelerde önce bu kötü söz söyleme patavatsızlık şeklinde başlıyor. Ee, yani daha söylenmemesi gereken şeyleri e, yüzünüze sö- söylemeye başlıyorlar. Ee, bu e, başlangıç evrede böyle oluyor. Zamanla e, hakarete varabiliyor, küfüre varabiliyor. Bu e, sadece size değil, e, çevrenizdeki diğer insanlara da olabiliyor ki bu sizin e, dışarıya hani sosyalleşmenize de engel bir durum haline gelebiliyor. E, ama en çok genelde yakınlarını üzenler ona bakım veren kişiye karşı söylediği hakaretler e, çok rahatsızlık e, verici boyuta ulaşabiliyor. Şimdi ee, dediğim gibi e, bugün vaktimiz olacak, sorularınıza da cevap vereceğim. El kaldıranlar oluyor. Nasıl cevap vereceğimi bilmiyorum onu. Bitirelim, sonra yapacağız. Az bir şey kaldı zaten. Şimdi peki neden oluyor? Önce bunu bilelim. Neden e, hastalarımız patavatsızca davranıyor? Hatta hakarete varan, küfüre varan kötü sözler söyleyebiliyorlar. Bizim beynimizin, her baştan beri söylediğim şey, e, genel nöroanatomiden bahsedersem beynimizin temel bölgeleri frontal alanlar, iki tane lob var ön bölgede, temporal alanlar, iki tane lob yine yanlarda, parietal alanlar, iki tane yukarıda, oksipital alanlar, iki tane de arkada. Temel bölgeler bunlar. E, frontal alanımız bizi biz yapan alan, kişiliğimizle ilgili alan. Yani o işte küfürler vesaire, bunlar hep merkezi burası. Çünkü bu bölge bizim dürtülerimizi de kontrol eden bölge. Ben bunu çok kullanıyorum. Diyorum ki burası bizim frenimiz. Freniniz bozulursa freni patlamış kamyon gibi yokuş aşağı gidersiniz. Yani sözleriniz yokuş aşağı gider. Ne dediğini bilmeden e, hakaretler, küfürler, her şey olabilir. Çünkü alttaki baskıladığınız şey ortaya çıkıveriyor. Bu bizim toplum içerisinde e, kurallara uygun davranmamızı sağlayan, nezaket kuralları içerisinde olmamıza sebep olan kısım frontal bölge. Bazı insanlar daha dürtüseldirler. E, daha e, hakimiyetleri düşüktür. E, şey dersiniz, kendini tutamıyor, kendine hakim olamıyor, çok saçma sapan davranıyor dediğiniz insanların birçoğunun bu bölgeleri, yani frontal bölgelerinde sıkıntı var. Ee, ama yüksek düzeyde değil, yani hayatlarını bozacak düzeyde değil, yalnız ilişkilerinde e, bunu hissedersiniz. E, hastalarımızda ne diyoruz? Beyin hücre ölümü oluyor diyoruz. Beyin hücre ölümü Alzheimer'de <clears throat> bellekten başlıyor, yayılıyor. Diğer demanslarda farklı alanlardan başlıyor, yayılıyor. Frontotemporal demansta bu dürtüselliği daha önce görüyorsunuz. Bellek fonksiyonlarının bozulmasından daha önce görüyorsunuz. Çünkü önce o bölgelerden hücre ölümü başlıyor. Hücre ölümü ilerledikçe hastalarda dürtüsellik görebiliyorsunuz. Bu dürtüsellik de hastamızın Patavatsız davranışına öncelikle, daha sonra küfürlere ve hakaretlere neden oluyor. Az önce söylediğim hücre yıkımıyla birlikte kaba davranışlar, uygunsuz davranışlar, kötü söz söyleme e, gibi şeyler oluyor. Peki ne gibi sözler duyuyoruz? Benim hastalarımdan en çok onları üzen e, sözler, e, seni hiç sevmiyorum. Mesela hasta bu e, bu tepkilerini en fazla ona bakım verene gösterir. Ee, siz yedi yirmi dört yanındasınızdır. Diğer kardeş ayda bir geliyordur. Onu görünce gözlerinin içi parlar. Ona çok iyi davranır ama size küfredebilir veya kötü sözler söyleyebilir. Ee, bu şekilde gelen e, hastalarımda yoğun depresyon görüyorum. Bir tane hastam vardı. Ee, bir kız annesine bakıyor. Ee, senden nefret ediyorum, seni hiç sevmiyorum deyip eve kardeşi gelince ona çok iyi davranıyordu. Kızcağız çok çok üzülüyordu. Mesela o, o kıza antidepresan başlamak zorunda kalmıştık. Arkadaşlar seste bir şey var mı? Seste sıkıntı yok değil mi? Çünkü bazılarınız duyuyor, bazılarınız duymuyor. Tamam. Genel olarak duyuyorsunuz. Tamam. De o duymayanların sıkıntısı var. Belki mikrofonu kapatmışlardır. Evet. Ee, onun dışında pis kokuyorsun. Mesela bu da sık e, söyledikleri bir şeydir. Ee, bununla ilgili ben şöyle bir örnek veriyorum. Çocuk düşünün. Ee, şimdi beyin gelişimi, normalde beyin gelişiminin tamamlanması yirmi iki yirmi dört yaşı bulur. Yani çok ileri düzey <laughs> zamanda tamamlanır. Aslında o kadar kolay tamamlanmıyor diğer organ gelişimimiz gibi. Ee, onun için ben büyüdüm, on sekiz yaşındayım diyenlerin beyin gelişimi tamamlanmamış oluyor aslında. Beyin gelişimi çok yavaş tamamlanır. Daha küçük çocuklarda zaten frontal bölgeyle ilgili sıkıntı çok yüksektir. Ben bunu hep şöyle bir örnek veriyorum. Benim kızım iki buçuk üç yaşında, daha yeni yeni konuşmaya başladığında bir uçak yolculuğu yaparken yanımızda bir tane, kızım kokuları çok hassastır. Hala aynı şekilde bir kahve kokusuna bile dayanamaz. Yanımızda oturan kız sevmeye çalışırken döndü kıza sen kokuyorsun dedi. Ama bunu şey olarak söylemedi. Yani nasıl söyleyeyim size? Tam söylediği de anlaşılmıyor, kokuyorsun tarzı bir şey söylüyor. Yanımızdaki kız anlamadı ne dediğini. Ben utancımdan yerin dibine girdim. Kız ne diyor dedi. Aa sizi çok sevdi demek zorunda kaldım. Halbuki orada çok kötü bir laf vardı. Bu bizim hastalarımız aynı bu yaş çocuğu gibidir. Çocuk orada ne düşün, ne kokusu aldı? Kahve kokusu, parfüm kokusu, parfüme de kötü diyor mesela. Diyordu bebekken. Şimdi hastalarınız için de aynı şey geçerli. Kötü kokuyorsun, pis kokuyorsun derken siz de pis kokuyu kastetmiyor. Bir başka bir, bir, bir koku alıyor, hoşuna gitmiyor ve bunu pis kokuyorsun olarak söyleyebiliyor. Aynı iki buçuk üç yaşındaki çocuk kadar ancak sözlerine hakim olabiliyor. Onun için çocuğunuza nasıl diyorsunuz? Ya bilmiyor daha bebek, aynı şekilde düşünmeniz gerekiyor. Çünkü çocukta henüz gelişmemiş olanlar onlarda gelişmiş ama ölmüş hücreler oluyor. Bu yüzden böyle davranıyorlar.
Defol git, seni görmek istemiyorum. Yakınındaki e, bakım verene çok söylerler. Bakıcılara çok söylerler hele. Misafirlere bunu konuşmuştuk. Sizin diyemediklerinizi çok güzel derler. Hadi kalkın gidin, geç oldu derler mesela. Çok sık yaptıkları bir şeydir bu. Bunlar yine bizim patavatsızlık olarak algıladığımız şeyler. Bu davranışları kesinlikle kişisel olarak algılamamanız gerekiyor. Çünkü açıkladığım gibi bunun bir nedeni var. Bunun nedeni de hastanızın fren bölgesindeki hücrelerin ölmesi, freninin tutmaması ve bu yüzden de bu tür tepkiler göstermesi. En yakındaki kişiye de en fazla tepkiyi gösterecektir. Bunu unutmayın. Eğer sizi çok fazla etkiliyorsa psikolojik yardım almanız gerekiyor. Başka bir şey daha burada yine tekrar edeceğim. Daha önce tekrar ettiğim gibi. Hastalarda bir döngü oluşturduğunuz zaman bu döngüyü kırmak için bir müdahalede bulunmanız gerekiyor. Bu kötü davranış için de aynı. Size çok fazla kötü söz söylüyor ve hakaret ediyorsa bu döngünün kırılması için separasyon tedavisi gerekli. Nedir separasyon? Ayrı kalma. Hastanızdan ayrı kalacak süreler yaratmanız gerekiyor. Yoksa döngüyü kıramazsınız. Önce bir saat, iki saat, üç saat siz gideceksiniz, birisi gelecek. Şöyle düşünmeyin, ben ne yapacağım ki, işte anneme bakıyorum zaten, hiç içim rahat değil dışarıdayken, ben hiçbir şeyden keyif almıyorum. Hayır, öyle değil. Bunu bir zorunluluk olarak düşünün. Yoksa hastanın davranış bozukluklarının döngüsünü de kıramazsınız. Böyle bir durumda çok hakaret varsa eğer bir separasyon yaratacaksınız. Ayrı kaldığınız süreler olacak, başkaları gelecek, başka bir güvendiğiniz bir insan veya bir bakım, profesyonel bakım elemanı olacak. Bir süre sonra bu davranışların azalarak kaybolduğunu görürsünüz. Ama siz ısrarla yedi yirmi dört kalırsanız bu davranış paterni eğer bir ay bulduysa, bir aydan daha uzun bir süre hastayla birlikte gidiyorsa bu döngüyü kırmanız mümkün olmaz. Bu döngünün içerisinde kaybolur gidersiniz ve patolojik bir, siz de patolojik bir hal alırsınız. Düzeltmek daha